on Şubat iki bin on altı Çarşamba. Yeşil Bülten'le karşınızdayız. İmece'de bugün sürüyor. ÇED Yönetmeliği, Çevresel Etki Değerlendirme Yönetmeliği yani. Çokça adını anıyoruz Yeşil Bülten'lerde. Her gün mutlaka bir ÇED meselesini konuşuyor oluyoruz. O yönetmelikte bir değişiklik yapıldı. En öne çıkan konu ÇED raporundaki taahhütleri yerine getirmeyen tesislere üç ay değil bir yıl süre tanınması şeklinde ama detaylar var. Bir haber hazırladık, onu izleyelim, ardından değerlendireceğiz.
ÇED yönetmeliği değişti. Değişiklik proje sahiplerine yaradı. Danıştay'ın iptal kararının ardından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ÇED yönetmeliğinde değişiklik yaptı. ÇED raporundaki taahhütlere uymak için verilen üç aylık süre yeni yönetmelikle bir yıla çıkarıldı. Yani bakanlıktan fabrikalara, santrallere bir yıl çevreyi kirletme izni verilmiş oldu. Ayrıca bakanlık ÇED olumlu veya ÇED gerekli değildir kararı bulunan projelerdeki kapasite artış planlarına ilişkin usul ve esaslar için tebliğ çıkaracak. Yani yeni kurullar sadece bir tebliğ ile belirlenecek. ÇED yönetmeliğindeki değişiklik iki yıldır gündemde. Bakanlık yirmi dört Kasım iki bin on dörtte yönetmeliği sil baştan değiştirmiş, alışveriş merkezleri, konut projeleri, ormanlık alanların dönüştürülmesi gibi projeler ÇED kapsamından çıkartılmıştı. Ancak Danıştay Ocak iki bin on altıda bazı maddelerin yürütmesini durdurdu. O maddeler arasında firmaların ÇED raporundaki taahhütleri uygulamaması için verilen sürenin ucunu açık bırakan hüküm de vardı.
ÇED yönetmeliğindeki bu değişikliği şimdi çevre ve ekoloji avukatlarından Mehmet Horuş'la konuşacağız. Telefon hattımızda kendisi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Utku.
Evet, çevresel etki değerlendirmeyle bu yönetmeliğiyle, yönetmelikle çokça işiniz oluyor ve yönetmelikte bir değişiklik var. Biz kısaca derledik ama detayları sizden dinleyeceğiz. Bu ÇED yönetmeliği ne anlama geliyor e, ve nasıl sonuçlar doğuruyor?
Ee, ilk olarak şunu belirtmek istiyorum. Ee, TMMOB'a bağlı odaların ve Halkların Demokratik Partisi'nin e, Kasım iki bin on dört ÇED yönetmeliği ile ilgili açtığı iptal davaları vardı. Geçtiğimiz ay pek çok maddeyle ilgili Danıştay on dördüncü Dairesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bu yürütmeyi durdurma kararları doğrultusunda bakanlık dünkü değişikliği yaptı. Ee, bu noktada Danıştay'ın verdiği yürütmeyi durdurma kararlarına e, karşılık gelmeyen bir değişiklik görüyoruz.
Bakanlık yargı kararını uygular gibi yaptı ama örneğin e, bu kapasite artışlarıyla ilgili konu daha önce de iptal edilmesine edilmişti. E, ve Danıştay bu son kararında yargı kararını uygulamadın e, dedi bakanlığa. Bir daha iptal etti. Yargı kararını uygulamadığı için. Ama ben değişikliğe baktığımda, dünkü değişikliğe bir kez daha Danıştay kararının uygulanmadığını e, görüyorum. Örneğin bu denetimle ilgili mesele, bu bir yıllık süre tanıma, opsiyon tanıma ile ilgili konuda Danıştay denetim mekanizmasının doğru olmadığını, ÇED raporlarını hazırlayan kuruluşlar tarafından denetim yapılmasının gerçek bir kamusal denetim anlamına gelmeyeceğini söyledi yürütmeyi durdurma kararında. Bu çok önemliydi. Çünkü şirketler kendi kendilerini denetliyorlar. Bir kamusal denetim yok. ÇED'deki taahhütlerine ya da projeye aykırı faaliyetlerine ilişkin gerçek bir idari denetim yok. Bu nedenle Danıştay yürütmeyi durdurma kararı verdi ama dünkü değişikliğe baktığımda bu konuda hiçbir düzenlemeye yer verilmediğini e, görüyorum.
Mehmet Oruç, şunu soracağım. Peki tekrar dava açmak gerekecek mi yoksa daha önce açtığınız dava yine e, etkili olacak mı bu yönetmelik değişikliği için?
E, muhtemelen e, önümüzdeki günlerde yeni davalar açılacak ve bir kez daha yürütmesi durdurulacak. Dahası dünkü değişiklikte e, yönetmelik değişikliğini içerilmeyen dört maddeyle ilgili yürütmeyi durdurma kararı da var. Bakanlık halen bunları uygulamadı. Kanımca e, nabız yokluyor. E, kamuoyunun tepkisini ölçmeye çalışıyor. Ama önümüzdeki günlerde bir kez daha değişiklik yapılacağına tanık olacağız. Ee, diğer bir kritik değişiklik e, halkın çevresel konularda bilgiye erişimi, karar alma süreçlerine katılım ve adalete erişimiyle ilgili. Bununla ilgili Danıştay, ÇED süreçlerinde yöre yurttaşlarının yeterince bilgilendirilmediğini, duyuruların sağlıklı yapılmadığını belirterek yürütmeyi durdurma kararı verdi. Ama dünkü değişikliğe baktığımızda anons sözcüğünün Türk Dil Kurumu söz, söz, sözlüğündeki karşılığını sadece yönetmeliğe koymuş oldu bakanlık. Halbuki e, Danıştay kararında e, yapılacak anonsun, ilanın ilgili halkın rahatlıkla öğrenebileceği, e, ileride yargıya başvurmak isterse projenin detaylarını e, teferruatlı olarak e, öğrenebileceği etkin bir katılım sağlamak mekanizmasının oluşturulması gerektiğini söylüyor Danıştay. Ama burada sadece anonsun Türk Dil Kurumu'ndaki söz, sözlük karşılığını koyarak bakanlık yargı kararını uyguladım diyor. E, bu da aslında e, Danıştay'ın verdiği yürütmeyi durdurma kararında e, direnme, e, yargı yok sayma. Aslında bu son karar ufuk açıcı bir karardı çevre hukuku açısından, bu yürütmeyi durdurma kararları. Maalesef bakanlık bu hukuksal kazanımları görmek, e, çevre mevzuatımızı iyileştirmek yerine e, şirketler lehine e, uygulamada ısrar etmeyi tercih etmiş oldu.
Mehmet Oruç, peki burada muhtarlara bir e, görev verildiği yönünde haberler görüyoruz. E, yeni ÇED yönetmeliğinde. E, bu değişiklik öyle bir kapsam getiriyor mu? Muhtarların duyurmaktan, anons etmekten sizin dediğiniz gibi sorumlu olması gibi.
Utku Bey, zaten mevcut uygulama bu şekildeydi. Bizim açtığımız davalarda e, belediye hoparlöründen, e, muhtarlıklarda, camilerde duyuru yapıldığına ilişkin tutanaklar e, dava dosyalarına sunuluyordu bakanlık tarafından. Biz halkı bilgilendirdik. Ama Danıştay bunu yetersiz buldu.
Yani Danıştay bunu yetersiz buldu. Evet.
Danıştay özellikle öğrenme ifadesini kullanıyor. E, bir şeyi duymak, bilmek ve öğrenmek farklı şeylerdir. E, ömrü hayatında ÇED kelimesini duymamış köylülerin belediye hoparlöründen ya da cami minaresinden ÇED kararı verilmiştir diye bir anonsu duymaları, e, yörelerine yapılacak bir projenin detaylarını öğrenmeleri anlamına gelmiyor.
Evet. Bu yönetmelikle ilgili de yine davalar açılacak. Büyük bir ihtimalle yine yargıdan dönecek yönetmelik diyorsunuz. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mıdır Mehmet Oruç?
Öyle görünüyor. Ee, yani şu, bu halkın bilgiye erişimi ve yargıya başvurmasıyla ilgili konu özellikle bu A B uyum süreci açısından önemli. Şimdi bu mülteci krizi nedeniyle e, yeni fasılların açılması gündemde ve biri de çevre faslı. E, maalesef Türkiye bu konuda e, çok bir ilerleme kaydedemedi. E, ekoloji hareketinin içerisinde yer alan insanların e, işi biraz zor. Önümüzdeki günlerde daha çetin mücadeleler bizi bekliyor.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Oruç. Bu ilk değerlendirme için önümüzdeki günlerde gelişmeleri zaten aktarıyor olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Beraberce dinliyor olacağız. Sağ olun.